Herkese selamlar. Yeni bir eğitim serisiyle devam ediyoruz. Bu eğitim kapsamında eğilme etkisi altında bulunan kompozit olmayan kirişlerin hesap ve tasarımı ile alakalı bir dersimiz olacaktır. Eğitimimizin ilk bölümüne beraber başlayalım. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi kirişler güçlü eksenleri etrafında eğilme etkisine maruz kalan yapı elemanlarıdır. Çelik Yapılar Yönetmeliğinde bölüm 9'da hesap adımları ve detayları verilmiştir. Biz de yine Çelik Yapılar Yönetmeliğini dikkate alarak farklı türdeki çelik kirişlerin hesap ve dayanımları ile alakalı bir eğitim serisi gerçekleştireceğiz. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar farklı tipteki kirişlere bakıyoruz. Tali kirişler ana kirişe bağlanmış. Burada tali kirişlerin bir tasarımı mevcut olacaktır. Merdiven kirişleri var arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi kapı üstlerine konulmuş duvara mesnetli kirişler mevcut. Makas kirişleri mevcut arkadaşlar. Makas kirişlerin tasarımı vesaire gibi kirişlerin tasarım ve analizlerine beraber bakacağız. Keza yine burada gördüğümüz gibi aşık veya mahyanın tasarımıyla alakalı çalışmalarımız olacaktır. Burada örnek bir hangar binasında baktığımız zaman kiriş formunda olan burada ana kirişlerimiz var. Ana kirişlerimizin üstünde kar yükü, rüzgar yükü ve benzeri ölü yükleri, tavandır, kaplama yüklerindir taşıyan öncelikle burada açık elemanlarımız var. Açık elemanlarından kirişlere aktarılan tekil yükler var. Tekil yüklerdeki etkiden dolayı kirişlerimizde buralar ankastre bağlı eğilmeler oluşuyor arkadaşlar. Bu eğilmeler altında kirişlerimizin tasarımlarını beraber gerçekleştireceğiz. Ne tür konulara da bu işlemler yapılıyor beraber bakacağız. Kirişlerin tasarım kontrolleri arkadaşlar kısaca bahsedersek 3 adımda değerlendirebiliriz. Eğilme altında tasarım bizim eğitimimizin başlıca konusu bu olacaktır. Bir başka eğitim serisi içerisinde de kesme kuvvetleri altında tasarımını inceleyeceğiz. Ama bu eğitim kapsamında şu an bakmayacağız. Ve bir diğer eğitim ise kullanılabilirlik, yani düşey sehim kontrollerini yapacağız. Bir kiriş Elastik sınırlar içerisinde yüksek miktarda sehim yapabilir. Belki üstünde çok fazla yük vardı ama elastik kalıyordur. Ama tabii ki bu kullanılabilirliği sağlıyor mu? Bulunduğu yerde yapacağı sehim miktarı binanın veya o çelik kirişin kullanımına olanak tanıyor mu? Bunun kontrollerini yönetmelikteki yerlerine beraber bakacağız. Önce bir eğilme durumu altındaki davranışı inceleyelim arkadaşlar. Mukavemet dersinden hatırlarsanız düzgün yayılı yük altında basit kirişte bir I kirişi düşünelim. Elastik şekil değiştirme, stres strain grafiği bu şekilde oluyor arkadaşlar. En üst lif akmaya ulaştığı anda sistem elastik sınıra ulaşmış oluyor. Bu bölgede sistem elastik sınıra ulaştığında bu kısım FY olmaya başlıyor. Artık akma gerilmesine ulaşıyor. Ama sistem tam bu noktada akma noktası diyebiliriz. Plastikleşme başlamıyor. Betonarmede hatırlarsanız betonarme bir kirişte şu şekilde gösterelim. Alt kısımda donatı vardı. ESY, üst kısımda da betonu kontrol eden birim şekil değiştirmesi vardı. Çelik homojen bir yapıya sahip olduğu için bu iki kısımda aynı alıyor. Tabii ki burada basınç gerilmeleri, burada da negatif çekme gerilmeleri mevcut. Sadece çekme gerilmeleri olsaydı işimiz kolaydı. Sadece basit basınç gerilmeleri olsaydı yine belli sınırlarla bu kontrol edecektik. Ama burada basıncın olması bizim bu davranışları ne tür bir davranış olduğunu, nasıl bir yaklaşım sergilememiz gerektiğini kontrol etmemiz gerektiriyor arkadaşlar. Kiriş üzerindeki moment arttıkça artık kirişteki lifler akma sınırına ulaşmaya başlıyor. Şu bölgede akma gerçekleşmişken şu üçgen olan bölgede elastik davranış devam etmekte ve burada hala sistem tamamıyla bir plastik mafsal oluşması söz konusu değil. Ama tüm sistem artık bütün lifler akma gerilmesine ulaştığın vakit plastik mafsal burada oluşur ve sistemin plastik momenti akma gerilmesi çarpı statik mukavemet momenti ile çarptığımız vakit plastik momentini elde etmiş oluyoruz ve aslında şu nokta plastikleşmenin, plastik mafsalın oluştuğu nokta arkadaşlar.
Biz bunu niye dikkate aldık arkadaşlar? Dediğim gibi düzgün bir yayılı yük altında alt bölgede çekme gerilmeleri oluşurken üst kısımda basınç gerilmeleri mevcut. Bildiğiniz gibi çelik çekmede güzel, sıkıntı yok ama basınç gerilmelerine maruz kaldığı vakit burkulma problemi ortaya çıkmaktadır ve çelikte de yanal burulmalı burkulma ortaya çıkıyor. Ve bu etkiyi göz önüne alarak hesaplarımızda yanal burulmalı burkulma durumu söz konusu ise bunu nasıl dikkate alacağız, ne tür davranışlar sergiliyor beraber eğitimimiz kapsamında inceleyeceğiz. Bu eğitimimiz kapsamı boyunca eğer kirişlerimiz mevcut üreticilerin ürettiği kirişlerse çelik tablolardan yararlanacağız. Yapmayan kesitler vesaire gibi tablolarda kirişlerimiz varsa da bunlarla ilgili bilgileri de mevcut kirişlerin özelliklerini kullanarak kendimiz elle hesap yapacağız. Örnek bir bakalım, IPE180 kirişinin profil özellikleri burada var. En dış lifleri arasındaki yüksekliği, işte başlık genişliği, gövde kalınlığı, başlık kalınlığı, inner depth between flange, iki başlık arasındaki mesafe vesaire. Kesmede özellikle bunları kullanacağız. Bu gibi değerleri direkt burada e hesaplamasından değil de biz kendimiz kesmeye çalışan bölge budur deyip direkt alacağız ve hesaplarımızı yapacağız. İşte baktığımız zaman şuradaki R'nin değerleri vesaire gibi bütün değerler bize veriliyor. Yine aynı şekilde bu mevcut kirişin atalet momentini hesaplamak gibi işlevlerle uğraşmayacağız. Tablolarda üreticilerin ürettiği değerleri dikkate alıp devam edebiliriz. İşte Y ekseni etrafında atalet momenti, Z ekseni etrafındaki atalet momenti. Yönetmenimizde burada güçlü eksen etrafına X diyor, zayıf ekseni Y diyor. Bunları bu şekilde dikkate almamız gerekecek. İşte atalet yarıçapları, polar atalet momentinin yarıçapı, statik mukavemet momentleri, işte W, Y, WX az önce gördüğümüz gibi plastik mafsalı bulmak için Fy çarpı omega WP'ye ihtiyacımız vardı. Burada WEX yönetmelikte bunlar WEX ve WEY olarak göreceğiz. X yönündeki statik elastik mukavemet momenti, burada da Y yönündeki mukavemet momenti olarak dikkate alacağız.
Peki kirişlerin sınıflandırmasından bahsedelim arkadaşlar. Hesaplarımızı yaparken yapmamız gereken önceliklerden biri kesitin en kesit koşullarını dikkate almak olacaktır. Tablo 5.1b'de eğilme momentinin basınç bileşeni etkisindeki en kesit parçalarının genişlik bölü kalınlık oranlarını bize soruyor. Gördüğümüz gibi arkadaşlar basınç kelimesiyle bir kez daha karşılaştık. Çünkü basınca maruz kaldığında kesit burkulma ortaya çıkıyor ve narin olup olmadığını araştıracağız. Eğer kesitimizin genişlik bölü kalınlık oranı lambda, lambda P değerinden arkadaşlar küçükse kesitimiz kompaktır. Yani yerel burkulma gözlenmeyecek. Eğer arkadaşlar kesitimizin genişlik bölü kalınlık oranı lambda, lambda R'den küçük, narinlik oranı sınırından küçük ve lambda P'den büyükse kesitimiz kompakt olmayan sınıfına girmekte. Kompakt olmayan. Eğer lambda değerimiz artık lambda R'den de büyükse narin sınıfına girmektedir. Bu üç özelliği de dikkate alıp hesaplarımızda yönetmeliğin verdiği kriterleri adım adım uygulayacağız arkadaşlar. Örneğin işte lambda kesitin kompakt olması, gövdenin kompakt, başlığın kompakt olmayan durum söz konusu. Çünkü baktığımız zaman eğer kesitin bu kısmı komple basınca maruz kalacak. Bu kısmı çekmeye maruz kalacak. O zaman gövdede de basınç durumu olduğu için hem ben değiştirilmemiş en kesit parçası olan başlık, çünkü herhangi bir noktada tutulmamış başlık kısmı burası rigid olmayan diyelim. Bu tablodan bakacağım. Durum 10 ile 14 arası olan gövde kısmı ise bakın her iki taraftan tutulmuş, artık bir rigidlik söz konusu. Yani burkulmaya karşı artık buralarda bir mesnetlenmeler var. Burası da rigid parça olarak durum 15 ile 21 arasındaki farklı kriterlere uygun parçalara bakacağız. Örneğin burada IP180 için baktığım zaman haddi bir I profil, U profil veya T enkesit elemanların başlıklarını bu kısımdan bakacağız. Örnek bir çalışmamıza bakalım. Lambdamız eşittir B bölü T. B değerimizi gördüğünüz gibi başlığın yarısı ve başlık kalınlığını oranlamış başlığımız. Hemen şöyle geri gelelim. Başlığımıza baktığımız zaman 91 milim, birimlere dikkat edeceğiz tabi. 91 milim genişliğinde. Şimdi 91 bölü 2 başlığın yarısı bölü gövde kalınlığı, başlık kalınlığı 8 milim eşittir diyelim. Tabii ki bu başlık içinde. Bir de başlığa flanş yazalım. F harfini kullanalım. Gövdeye ise W web kısaltılması olan W'yu kullanalım. Gövdeye baktığım zaman arkadaşlar rigidleştirilmiş parçada durum 15'i ifade ediyor. Şuraya durum 11, durum 15. U profillerin ve çift simetri eksenli I elemanların bu çift simetri eksenli bir profildir arkadaşlar. H gördüğümüz gibi başlıklar arasındaki mesafe, az önce konuştuğumuz inner depth between flange H'yi kullanacağız. 164 milim. 164 milim bölü gövdem N T. Bu H bölü TW. TW'de gövde kalınlığı 5.3 milim olacak. Hesaplarımızı yapalım arkadaşlar. Başta narinlik oranı 5.68 olarak alabilirim. Gövdeyi hesapladığım zaman da 30.94 olarak buluyorum katsayıları. Şimdi lambda P ve lambda R oranlarını hesaplayalım. Başlık için hesapladığım zaman sistemimiz S235 olarak dikkate alalım. Bölüm 2'de S235'in Fy değerini bize 235 megapascal olarak elde ediyoruz arkadaşlar. Elastik modülümüz çelik için aynıdır. 200 megapascal homojen olduğu için bunu direkt kullanacağız. Şimdi lambda P değerimiz eşittir 0.38 çarpı kök içinde 200 çarpı 10 üzeri 3 megapascal bölü 235 megapascal birim uyumuna dikkat edelim. Lambda R değerimiz ise 1.0 çarpı E bölü Fy. E bölü Fy değerlerini burada yazdığım için direkt sonuçları yazacağım. Lambda P eşittir lambda R. Gördüğümüz gibi arkadaşlar başlık için değerlerin oldukça değerler. Biri 5.68 çıkıyor arkadaşlar. Diğeri ise sınır değerlerim 11.08 ve 29.17. Lambda başlık değerim flanş eşittir 5.68 küçük lambda P olduğu için 11.08 başlığım kompakt olduğunu ifade edebilirim. Şimdi bir de gövdeye bakalım arkadaşlar. Gövdedeki sınır kriterleri 3.76 E bölü Fy, 5.70 E bölü Fy. Bu iki değeri hesaplayalım arkadaşlar. Hesapladığımız zaman lambda P değerim 109.7, lambda R değerim 166.28. Benim lambda değerim şöyle yazalım. Lambda gövde eşittir. Lambda gövde eşittir 30.94 küçük lambda P değerim 109.7'den gövdenin de kompakt olduğunu görmekteyim. O zaman kesit kompaktır şeklinde yorum yapabilirim. Şimdi arkadaşlar şekilde gördüğümüz gibi sistem düzgün yük altında, buradaki kiriş konuşsak basınç başlık bölgesine üstte basınç gerilmelerine maruz kalıyor ve bu basınç gerilmelerinden dolayı sistemde bir yanal burulma, burkulma ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu kirişlerin basınç bölgelerini burada gösterdiği gibi bu kirişimiz için belli noktalardan tuttuğumuz zaman burkulma boyunu kısaltmış oluyoruz. Burada gördüğümüz gibi kirişimin burkulma boyu bu kadarken burada L kadar olan kiriş boyunu L1, L2 ve L3 olarak 3 farklı alanda kısaltmış oluyoruz. Tabii ki basınç bölgesini tutacak. Eğer basınç bölgesini tutmazsak burkulma boyunu kısaltmış olmayız arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir basınç bölgesi bir rigid eleman tarafından tamamen tutulduysa burada LB zaten 0 olur ve burada burulmalı burkulma durumu, yanal burulmalı burkulma durumu gözlemlenmeyecektir. Ve bu şekilde de hesaplarımıza yanal burkulma boyunu dikkate almış olacağız ve buna da bakacağız arkadaşlar. Eğitim içeriğimizin genel olarak baktığımız zaman kompakt elemanların eğilme dayanımlarından, kompakt olmayan elemanların eğilme dayanımları, burada gövdenin kompakt, başlığın kompakt olmayan durumlar var arkadaşlar. Çift simetri eksene sahip elemanlar, ardından tek simetri elemanlar, yapma kesitli elemanlar var. Narin en kesitli elemanlar, burada gövdenin narin olması bizim için önemli. Kutu en kesit olduğu zaman ne olacak? Boru en kesit olduğu zaman ne olacak? T en kesit veya çift korniyerli elemanlarsa nasıl hesap yapılıyor? Tek korniyerse nasıl hesap yapılıyor?
Dolayan kesitler vesaire gibi hesaplarda eğilme tasarımları, eğilme dayanım hesapları değişmektedir arkadaşlar. Kiriş tasarımda diğer hesaplar, kullanılabilirlik durumları, farklı tasarımlar, iki eksenli eğilme ve burulma durumları, kirişe mesnetlenme varsa burada ne yapacak? Mesnet rigidlik levhaları, stiffer levhalar, berkitme levhaları, bunlar ne olacak? Kullanacak mıyız? Kafes gövdeli kirişlerin varsa ne yapacağız? Kat levhalarının tasarımı burada gördüğümüz gibi konsol çalışan kirişler varsa bunlarla ilgili de hem konu anlatımlarımız olacak. Genel olarak hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Ve mümkün olanlarda da soru çözümleri beraber yapacağız arkadaşlar. Eğitimimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimiz kompakt elemanların eğilme dayanım hesaplarıyla alakalı olacaktır. Konu çalışmamızı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.